Herkese arkadaşlar, benim adım Kerem. Bugün sizlerle nasıl bilgisayarınızın I P adresi gizlenir o, o videomuzu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, başlat menüsüne geliyoruz. Şurayı çalıştır diyoruz. Çalıştır yazın. Şimdi bu, e, buna tıklıyoruz arkadaşlar. Evet. Burayı M M M, M M C yazıyoruz arkadaşlar. Sonra tamam diyoruz. Evet. E, bu klasör geliyor önümüze. Ondan sonra e, bir saniye. Bir saniye, neredeydi o? Onu bulmam lazım. Heh. Ek bileşen ek kaldır var arkadaş. Ek bileşen ek kaldır var. Ona tıklayın arkadaşlar. Evet. Karşımıza gelen bu. Şimdi I P güvenliği ilkeler bu arkadaşlar. Bunu ekle deyin. Son deyin. Ondan sonra tamama tıklayın. Çarpıya tıklayın. Burada zaten klasörle içeri kaydedilsin mi diyor. Evet deyin buna. Evet arkadaşlar, artık I P'niz gizli. Hatta e, şuna I P iki diyelim. Evet. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşmek üzere.